Çünkü biz sel gibi bendimi sinen açalım. Yurtların dağları, engelleler, sığma, taşalım. Beş dava değil, 25 beş dava açsınlar. O sandık kurulacak. Bu savaşı ana değil, milletin iradesini açan bu akla karşı kazanacağım. Milletin hakkını millete vereceğiz. Namus ve şeref sözü veriyorum ki ben bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Allah şahit. Hadi meydan. Hadi meydan. Sizler ülkenin umudusunuz. Bu yolculuğun her zaman neferisiniz. İşte meydan. İşte meydan. İşte meydan. meydan. Haydi. Şimdi erken tepkere bunların ışıklarını açsın. Haydi hep beraber adalete fener yakalım. Alanın en sonuna kadar bütün fenerlerimizi yakalım. Bütün fenerlerimizi yakalım vatandaşlarımız. Aydınlatalım İstanbul'u. Aydınlatalım Türkiye'yi. Haydi yakın telefon ışıklarınızı. Alanın her yerinde yakalım ışıklarımızı. Aydınlığımızı gösterelim.